sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Esad rejiminin devrilmesi ve Suriye Meşru Milli Ordusu'nun kontrolü sağlamasının ardından Şam'ın kuzeyinde yer alan Suriye rejiminin en kötü şöhrete sahip hapishanelerinden olan Sednaya Hapishanesi'nin mahkumları özgür bırakıldı. bin dokuz yüz seksen yedide inşa edilen bu hapishane özellikle siyasi tutuklular için bir işkence merkezi olarak biliniyordu. Fakat rejimin düşmesiyle beraber yaşananların karanlık yüzü daha belirgin hale geldi.
<laughs> انتصرنا يا سوريا، انتصرنا، مبروك يا.
Esasında yıllar öncesinden dahi bilinen, görülen keyfi tutuklamalar, ortadan kaybedilen kişiler tüm dünyadaki insan hakları savunucuları tarafından takip edilmiş ve dosyalanmıştı. Ocak iki bin on dört tarihinde kod adı Sezar olarak bilinen Firari, gözaltı merkezlerinde öldürülen insanları kanıtlarıyla tüm dünyaya sunmuştu. Sezar'ın sağladığı bilgiler ses getirse de zulüm devam etmiş ve konu tekrar gündemden düşmüştü. Sednaya Hapishanesi'nde kontrolün sağlanmasıyla gerçekleşen idamların ve yapılan zulümlerin şiddetini zamanla arttırarak yüz binlerce insanın maruz kaldığı bir vahşete dönüştüğü tüm dünyaya gösterilmiş oldu. Hapishane kontrolü sağlanıp üst katlardaki mahkumlar serbest bırakıldıktan sonra kamera odasını keşfeden Suriye Meşru Milli Ordusu güçleri hapishane içerisinde görünmeyen tünellerin ve odaların olduğunu öğrendi.
شوف شوف المساجين، شوف ليك هيدا عم يتمشى. يا حرام، في عالم لسه مو دريانة شو صاير. شايف؟
Tünel girişlerine yaklaştıkça içerideki acının sesini herkes duymaya başlamıştı. Duvarlar yıkıldı ve belki de yıllardır güneş dahi görmeyen o mahkumların olduğu hücre tünellerine giriş yapıldı. Esad rejiminin inşa ettiği ve dört katlı olduğu tahmin edilen yeraltı tünellerinin içerisinde küçücük hücrelere tıkılmış yüz elli bine yakın mahkum bulundu. Rejimin yer altında kurduğu bu işkence merkezinde pres makineleri, özel işkence odaları, bakımsız toplu hücrelerin olduğu görüldü.
هذا المكبس ايش شغلته؟
هذا شغلته لإعدام الشهداء. هاي المشانق، المشانق هون كان في هون كم وحده على حسب رواية ابراهيم غريب. تمام؟
هاي الحبال، هاي الحبال،
هاي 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 المشانق، هاي المشانق، تمام؟
هاي الحبال، هاي اثار ال... هاي اثار التعذيب والدم وال...
وبيحطوا الشهيد في المكبس هون. هون في كان كباسي.
هاي هاي بتطبخ لفوق، بتطبخ لفوق.
لا بتكبس لتحته هاي على مبدا كياس التعليب، علب، والعلب بيحطوها بجوا الاسيد مشان ينتهوا منها خالص، أو بالحراقات.
تعليب تعليب أو بالحراقات،
يعني كل معتقل يتم اعدامه في هذا السجن يتم كبسة في هذا المكبس،
كبسة في هذا المكبس،
بعدين على الحراق.
بعدين يحرقوا رفاته بحيث ما يضل شيء منه.
بالاسيد، بالاسيد جوة الاسيد، ما يضل شيء من اثره خالص.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Kontrol altına alınan hapishane içerisinde akıl sağlığını yitiren binlerce kişi kurtarıldı. Tutuklanan kadın mahkumların defalarca tecavüze uğradığını ve çocuklarının babasının dahi kim olduğunu bilmediğini aktarması yaşanan vahşetin boyutunu sergiliyordu. Tutukluların ağır fiziksel ve psikolojik işkencelere maruz kaldığı, açlık, yetersiz sağlık hizmetleri ve hijyenik olmayan koğuşların mahkumların temel sorunlarından sayıldığı bu hapishane, rejim güçlerinin ne denli korkutucu suçlara imza attığını gözler önüne serdi.